Birçoğunu saptırırım, birçoğunu da doğru yola alırım. Ben kimseyi zorla kötü yola sevk etmem. Herkese irade vermişim, kudret vermişim. Bir istemek kabiliyeti vermişim. İstediği yönde güç kullanma imkanı vermişim. Kimseyi bir şeye cebretmem, icbar etmem, ikrah etmem, zorlamam, mecbur etmem. Kullarımın hür iradeleriyle, özgür arzularıyla, tercih ve seçimleriyle hangi yolu tuttuklarını görürüm, seyrederim. Benim için zaman mefhumu yoktur. Ezelde de, ebedde de, geçmişte de, gelecekte de, hala hazırda benim için eşittir. Ben zamanla, mekanla kayıtlı değilim. Onun için şu saatte kimler şu radyonun başında bu ayetleri iyi niyetle hidayet bulmak için dinliyor? Kimler yanlış bulmak için veya açık aramak için veya kötü niyetle dinliyor? Kimler bu kanallara kulaklarını tıkamış? Efendim hiç böyle bir malumat almak istemiyor, ayet hadis dinlemek, duymak istemiyor. Şu anda neler olduğunu herkes özgür arzusuyla, kudretiyle, gücüyle ne yaptığını Rabbimiz ta ezelden bugün gibi bilmekteydi. Zaten bilmese ilah olamaz. O zaman senden benden farkı ne olur? Kimin ne yapacağını olduktan sonra, anladıktan sonra onu ben de görüyorum, gördüğümü biliyorum. Mevla ta ezelden biliyor bizim şu saatte bu tercihi kullanacağımızı ve onun kitabını dinleyeceğimizi. O zaman ne buyuruyor? Ben Kur'an ayetlerinin beyanlarıyla birçoğunu saptırırım, birçoğunu yola alırım. Ama ben öyle sen doğru yola geleceksin, sen kötü yola gideceksin diye kimseyi zorlamam. Kimsenin istemediği şeyi kimseye zorla yaratmam. Ve mâ yudillu bihi illel fâsiqîn. Ben ancak saptırırsam, doğru yoldan kaydırırsam, kimi saptırırım? Kime dalalet yaratırım, felaket yaratırım? O fasıkları saptırırım ben. Şimdi tabii burada kalmıştık. Vakit sorunu oluyor. Çok uzatmak istemiyorum. Bu peşi